Yeni kanalımızda ilk videomuzda herkese merhaba arkadaşlar. Bu ilk videomuzda transistörün sağlamlık kontrolü ve bacaklarının tespitinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Transistör olarak arkadaşlar B C iki yüz otuz sekiz kullanacağız. Öncelikle ölçü aletimizi diyot kademesine alıyoruz. Transistörümüzde bacakları ayırıp bir bacağı sabit tutup diğerini gezdireceğiz arkadaşlar. Değer almadık. Şimdi kırmızıyı bırakalım. Yine değer almadık. Ortaya getirelim. Arkadaşlar, transistörümüzün bacaklarını tespit ettik. altı yüz elli sekiz, altı yüz altmış üç. Kolektör base emitter, yüksek değer emitter, düşük değer kolektör arkadaşlar. Ortadaki sabit bacağımız ise base. Fark ettiyseniz arkadaşlar sabit tuttuğum probe kırmızı probe, yani artı probumuz. Bu da pozitif, yani N P N bir transistörümüzün olduğunu belirtiyor. Transistörümüzde farklı eşit bir değer veya anormal bir durum görmedik arkadaşlar. Normal çalış-, çalışabilir durumda transistörümüz. Onun için sağlamlık kontrolünü de yapmış olduk arkadaşlar.